Online ve sosyal mecralarda ChatGPT hakkında konuşulduğunu duymuş olabilirsiniz. Bazıları bunun çığır açan bir teknoloji olduğunu söylüyor. Hatta Google ile karşılaştırıyor. Peki ChatGPT nasıl çalışıyor, gerçekte nedir ve onu şu anda erişebildiğimiz diğer yapay zeka teknolojilerinden farklı kılan nedir? Aklınızda bu sorular varsa, bu video size bu teknoloji ve nasıl çalıştığı hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağız. Herkese merhaba, bu videoda ChatGPT nedir, nerede kullanılmalıdır onu öğreneceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. ChatGPT nedir? ChatGPT, OpenAI tarafından geliştirilen ve diyalog konusunda uzmanlaşmış bir prototip yapay zeka sohbet robotudur. Chatbot, hem denetimli hem de takviyeli öğrenme teknikleriyle ince ayar yapılmış büyük bir dil modelidir. İnce ayarı yapılan temel model, GPT-3'ün geliştirilmiş bir sürümü olan OpenAI'nin GPT-3.5 dil modeliydi. ChatGPT, 30 Kasım 2022'de bir prototip olarak piyasaya sürüldü ve birçok bilgi alanında ayrıntılı ve anlaşılır yanıtlarıyla kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. ChatGPT, yayınlandıktan sonra OpenAI'nin değerinin 29 milyar dolar olduğu bildirildi. ChatGPT ilk olarak Kasım 2022'de GPT-3 kullanılarak piyasaya sürüldü, ancak en yeni OpenAI modeli olan GPT-4 14 Mart 2023'te piyasaya sürüldü ve ChatGPT Plus kullanıcıları için kullanılabilir. Peki OpenAI ChatGPT tam olarak nasıl çalışıyor ve ne işe yarıyor? Çoğu yapay zeka gibi ChatGPT de internetten alınan geniş bir bilgi veritabanı aracılığıyla eğitilir, takip sorularını yanıtlamasına, belirli talepleri reddetmesine ve arızalandığında veya hata verdiğinde bunu fark etmesine olanak tanıyan bir konuşma arayüzüne sahiptir. Ayrıca kullanımı da kolaylaştırıyor. Bu işlevsellik, müşteri hizmetleri gibi şeyler için sohbet robotlarının kullanılması yaygınlaştığında nispeten etkileyici görünmeyebilir. Ancak aradaki fark, çoğu sohbet robotunun önceden programlanmış otomatik yanıtlardan oluşan küçük bir seçkiye sahip olması, ChatGPT'nin ise bir sorguya doğrudan yanıt verebilmesi ve bir insanın yapabileceği gibi sohbette kendini uyarlayabilmesidir. ChatGPT'yi metin içeren her şeyde kullanabilir ve deneyebilirsiniz. İşte bazı kullanım fikirleri: e-posta yazmak, iş başvuruları yazmak, hikayeler, şiirler, şarkı sözleri veya romanlar yazmak, fıkra anlatmak, blog yazısı taslakları oluşturmak, blog fikirleri üretmek, iş fikirleri üretmek, icat yaratmak, günlük işler için tavsiye istemek, fikir sormak, ödev yapmak, kod ve uygulamalar yazmak, kodda hata ayıklamak, kodun anlaşılmasına yardımcı olmak ve bundan daha fazlası. Ve bu videonun da burada sonuna geldik. Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımızı sevdiyseniz bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımıza görüşmek üzere.